Türkiye'nin etrafında Türkiye'yi de ilgilendiren ülkelerde ciddi gelişmeler yaşanıyor. Libya, Mısır, Lübnan, Suriye, her gün yeni bir konuyla karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye-Mısır ilişkileri son derece önemli. Türkiye'nin Libya ile yaptığı münhasır ekonomik bölge anlaşmasını Mısır'la da yapmak istiyor. Ancak Mursi olayından beri ilişkilerimiz ciddi şekilde bozuk. Türkiye'nin açıkça Mısır'da bir tarafı desteklemesi, Mursi'yi desteklemesi, şu andaki Cumhur Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı Sisi'nin de Mursi'yi deviren kişi olması epey işleri geliştirmiş gözüküyor. Yani ihvan politikasına karşı ciddi tepkiler var. Ancak bu arada Mısır'la tekrar temasa geçilmesi, ilişkilerin normalleştirilmesi için de el altından bir çaba yürütüldüğü gözüküyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan istihbaratçılar konuşuyor bilgisini verdi. Daha önce Dışişleri Bakanı da benzer bir açıklama yapmıştı. İbrahim Kalın'dan, Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan da yumuşak bir dil kullanıldı. Tabii bunlar iyi şeyler. Daha önce Mısırlı bir gazeteci, El Ahram'ın genel yayın yönetmeni İngilizce bir internet sitesinde yaptığı açıklamada Türkiye ile Mısır'ın ilişkilerinin normalleşme zamanı geldi demişti ve bir anlamda Türkiye'ye el uzatılmıştı. Eski Mısır Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Hasan da gelişmeleri yorumladı. Ona göre top Türkiye'nin tarafında ve Mısır'ın beklentisini üç maddeyle özetledi. Türk hükümetinin Mısır'ın içişlerine yönelik açıklamalarını sonlandırması, Türkiye merkezli olmak üzere Mısır'a yönelik propaganda yayını yapan medya organlarına desteğini çekmesi, iktidarı kastediyor tabii. Türk hükümetinin ihvancılara verdiği desteği sonlandırılması. Yani bu üç madde olursa diyor, Türkiye ile Mısır arasında diyalog ve Doğu Akdeniz ve Libya konusunda işbirliği her zaman mümkündür diyor. Yeter ki diplomasinin incelikleri gerekinin farkında olalım. Yani diplomasideki incelikler ikili ilişkilerin tekrar normalleşmesinde kullanılsın diyor. Evet, diğer konumuz Suriye. A B D Suriye'nin anayasasında P K K'yı da görmek istiyor. Bunu artık net bir şekilde ortaya çıktı ve Fırat'ın doğusunda bir P K K P Y D yönetimi oluşturarak Suriye'nin anayasa görüşmelerini onu da katmayı planlıyor. Ancak Türkiye'nin buna ne diyeceği belli. Türkiye böyle bir şeyi kabul etmeyecektir. Şimdi Türkiye'yi buna kabul ettirmek ve Cenevre'de P K K P Y D'yi de masada görmek için her türlü yöntemi deniyor. A B D'nin Suriye özel temsilcisi Jeffrey de e, bu konuda çabalarını yoğunlaştırmış durumda.
Türkiye ise net bir şekilde buna itiraz ediyor. Bu arada tabii hızlı gelişmeler var. Yani hızlı gelişmeler diye kastettiğimiz olay şu. Yeniden İdlib bölgesinde bir hareketlilik başladı. Zaten Türkiye ne zaman iyi bir noktaya gelse, Türk-Rus ilişkileri ne zaman iyileşse ve sorunlara ortak müdahale ortamı doğsa hep İdlib'de bir sorun çıktı. Şimdi geçtiğimiz günlerde de Suriye'de iki Rus keşif uçağının düşürüldüğü gündeme geldi. Kim düşürdü, ne yaptı bilmiyoruz ama bu arada önceki günde üç SİHA düşürüldü. Şimdi bunların ikisi Rus SİHA'sı ve Manpat kullanıldığı söyleniyor. Tabii bu SİHA'ların düşürülmesi, uçakların, uçağın düşürülmesi, yani keşif uçağının düşürülmesi kafalarda soru işaretleri yarattı. Yani bunu kim düşürdü? Tabii bölgede herkes birbirinden kuşkulandığı için tabii birlikte hareket eden Rusya ve Türkiye arasında da güvensizlik yaratmak için fısıltılar da hemen devreye girdi. Bazı Rus askerlerine suikast düzenledik, düzenlendiği, kanasla vurulduğu konuşuluyor ve bu gelişmelerden sonra Rusya Suriye'deki hedeflerini, özellikle M dördün çevresindeki hedeflerini ağır bombardımana tuttu ve Suriye yönetimi de devreye girdi ve M dördün güneyinde daha önce bizim otuz dört şehit verdiğimiz bölgedeki belirlenen noktaları vurdu. Tabii orada tansiyonun yükselmesi Türkiye'yi de ciddi bir şekilde etkiliyor. Bu arada Türkiye'den Suriye tarafına doğru yeni sevkiyatlar yapıldığına ilişkin görüntüler ve bilgiler geldi. Amerika sıkıştığı anda Türkiye ile Rusya'yı birbirine düşürecek, işte kuşkulandıracak hamleler içerisine giriyor. Artık bu bir e, rutin haline geldi. Ne zaman sıkışsa aynı yöntem izliyor. Peki Amerika'nın sıkışmasının bir başka nedeni daha var. O da Deir ez-Zor'daki durum. Deir ez-Zor'da şöyle bir manzara oldu. Amerika P K K ile P Y D ile petrol anlaşması imzalamasından sonra P K K P Y D bölgede etkinliğini, hakimiyetini daha da genişletmek için aşiretlere yöneldi. Yani onlara saldırmaya başladı. Onlara saldırıya geçti. Ee, geçtiğimiz günlerde Deir ez-Zor'daki bölgenin en güçlü aşiretlerinden Bakkara aşiretinin önde gelen liderlerinden ikisini öldürdü. Daha sonra Amerikan üssünde yapılan toplantıda P K K'ya sert bir şekilde karşı çıkan bir başka ismi de tutuklamaya kalktı. Bunun üzerine bölgedeki aşiretler, Arap aşiretler özellikle bir araya geldi. Bunların en önemlisi birisi Bakkara, birisi Agidat olmak üzere diğer aşiretler de bir araya geldi ve P K K P Y D'ye karşı kendi işlerinde bir kuvvet oluşturdular. Zaten oralarda artık silah milah taşımak sıradan hale geldi. Herkesin elinde silah var. Ve P K K'lıları bölgeden önemli ölçüde çıkardılar. Yani Albiseyra kasabasından ve çevresindeki köylerden ve diğer kritik yerlerden P K K P Y D'lileri tamamen kovdular. Bu arada bu olayların hemen arkasından bir başka olay meydana geldi. Deir ez-Zor'da görevli, orada faaliyet Faaliyetlerde bulunan bir tümgeneral, Rus tümgeneral la suikast düzenlendi ve gerçekleşen yol kenarına yerleştirilmiş bir bombayla gerçekleştirilen patlamada bir Rus general ve öldü. Üç Rus askerinin de yaralandığı bilgisi duyuldu ki bunu da resmen Rus yetkililer de açıkladılar. Uluslararası haber ajansları da geçti. Tabii bu da çok tehlikeli bir durum. Bu olaydan sonra da Fırat'ın doğusundaki Amerikan üslerine füzelerle saldırılar gerçekleştirildiği bildirildi. Yani Suriye'de ortalık birdenbire ısındı ve önümüzdeki günlerde biraz daha ısınacak gibi gözüküyor. Libya'ya gelecek olursak, Türkiye biliyorsunuz geçtiğimiz günler sürpriz bir, Türkiye'den Libya'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleşti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Libya'ya gittiler ve orada üst düzey görüşmeler yaptılar. Bu ziyarete Katar Savunma Bakanı da geldi. Tabii bu ilginçti, yani sürpriz bir şey oldu. Arkasından Suudi basını Türkiye'nin ve Katar'ın Misrata limanında bir askeri üs kuracağını duyurdu. Hakikaten Misrata limanında son derece önemli. El Arabiye bu bilgiyi verdi. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin de bunu desteklediğini söyledi. Bu gelişmeler yaşanırken işte özellikle tartışmanın yoğunlaştığı Sirte ve Cufra'da Almanya'dan bir öneri geldi. Yani Libya'da normalleşme ve istikrarın sağlanması için Almanya Sirte ve Cufra'nın silahsızlandırılmasını istedi. Buralar silahsızlandırılmış bölge olsun dedi. Çünkü Sirte ve Cufra artık Libya açısından en kritik iki merkez. Sirte, Libya petrollerinin yüzde altmışının sevkiyatının yapıldığı liman. Cufra ise Libya'yı birbirine bağlayan ve en kritik odak nokta. Serraç e, hükümeti buna çok itiraz etmedi ama bazı şartları var. Bu şartları da, yani o da üç şart öne sürdü. Hafter Libya'nın siyasi geleceğinde yer almayacak. Wagner'ler, Rusların Wagner'ler dahil tüm paralı askerler Libya'dan ayrılacak. Sirte ve Cufra'daki olası silahsızlandırılmış bölge işte Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin, yani Trablus yönetiminin askeri güçlerinin kontrolünde olacak. Tabii Sirte ve Cufra'nın askeri güçlerin kontrolünde olması, buna bir de silahsızlandırmanın eklenmesi nasıl olacak? Bunları anlamak biraz zor. Fakat Almanya'nın böyle bir öneriyle çıkması ve Libya'da istikrar için böyle bir hamle yapmış olması da dikkat çekici gözüküyor. Bir başka konu da Lübnan. Lübnan biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde büyük bir patlamayla karşı karşıya kalmış ve Lübnan limanı neredeyse yerle bir olmuştu. Bunun kimin yaptığı konusunda araştırmalar sürse de henüz ortada bir şey yok. Ancak bölgedeki hassas kaynaklar genellikle Mossad'ı işaret ediyor. Mossad'ın bilgisi dahilinde gerçekleşmiş bir patlama olabileceğini düşünüyor. Lübnan'da yeni olan gelişme de biliyorsunuz eski başbakanlardan Refik Hariri'ye iki bin beş yılında bir su- suikast düzenlenmişti ve bu suikastla ilgili olarak da Suriye ve Hizbullah işaret edilmişti ve özellikle İsrail bu noktayı çok çok kaşıdı ve uluslararası Lahey kentindeki görülen davada hem Hizbullah'ı hem de Suriye'yi mahkum ettirmeye çalışıyordu İsrail. Burada görülen davada mahkeme kararını verdi ve mahkeme suikasta Hizbullah bağlantısının ve Suriye bağlantısının kanıtlanamadığına hükmetti. Mahkemenin bu kararı İsrail'de sert tepkiyle karşılandı. İsrail Dışişleri Bakanlığı e, Hariri'nin öldürülmesi olayındaki kararda Hizbullah'ın Lübnan halkının geleceğini rehin aldığını söyledi. Yani kararın gerçeğe yansıtmadığı şeklinde değerlendirdi. Yani gözüken o ki Lahey'deki mahkeme İsrail'i çok memnun etmemiş. Şimdi Hizbullah aklanmış oldu, Suriye aklanmış oldu ve Hizbullah'ın özellikle ısrarla bu cinayeti İsrail'in işlediği iddiası vardı. Hatta cenazenin Hizbullah'tan yapılan açıklamada Hariri bizim şehidimizdir ifadesi kullanılmıştı. Böyle bir durum var. Yani etrafımızda bizi yakından ilgilendiren Suriye'de, Lübnan'da, Mısır'da ve Libya'daki son durum bu. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek.
C R I TÜRK.